Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu yeni gelen Lucky Spin'deki siyah ve beyaz elbiseleri alacağız arkadaşlar. Bu videoda kaç K'da iki elbiseyi alabiliyoruz ona bakacağız. İsterseniz siz de bundan yola çıkaraktan bu sandıkları açabilirsiniz. Elbiseler gerçekten harika arkadaşlar. Sonunda aldık. Buyurun, iyi izlemeniz olsun. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Buydu değil mi o sandık?
Hı hı.
Aynen, bunu bir açalım bakalım. Aa, kafası geldi PDP'nin.
Çok iyi.
Aynen. Bu ne ya?
Abi en kötü şu paralarla alırsın.
O paralarla alınıyor mu?
Evet.
Hadi ya. Kaç para alınıyor?
Kaç paraymış bakayım. Bakayım hemen. 450.
Oha. 450 para birikmez ki oğlum burada. Bana saçı geldi.
Uy. Destansı.
Tamam. Hiç bozmayalım. 2'de 2 bir şey attı en azından. Bakalım gelecek mi? Harbi siyah elbise çok iyi. Harbi çok iyi hem de. Bakalım ne olacak. Sence atar mı böyle? Bana hiç atacak gibi gelmiyor ama bakalım. Hep para atacak gibi geliyor.
Bu bir de şeye benziyor. Kadının kadın versiyonu abi.
Hı? Yok ya, onu istemem ya.
Mystic. Yo, ona benziyor.
Beyazla siyahı versin yeter bana. Şu ikisini versin yeter. Şu ikisi çok güzel. Bakalım. Abi hep bir para atıyor ya. Bu ne saçma bir şey. Grafiti atıyor. Grafiti ne yapacağız? Yani şu çok saçma ya. Yemin ederim. Bir tane tekli vuralım. Aha. Yine aynısı gelmedi mi? 40 paraya dönüştü.
O paraya döndü ya.
Bir tane daha tekli vuralım. Bir şey oldu lan, sanki sıfırladı gibi.
Hesabı şanslı abi.
Sanki sıfırladı gibi.
Şimdi şunları alalım. Sanki böyle bir sıfırladı gibi oldu. Bir şey oldu. Oğlum ne yapacağız onları ya? Şunları atma ya. Hadi ver şu siyahı. Bak tıkladım ona. Geliyor bak. Direkt ona atıyor şimdi, tabu yaptım. Bak bak. Kaç paramız oldu ki bizim? 116 daha. Oo çok para lazım. Bunu atma şansı ne lan? Tamam. Geçti basalım. Tamam, bir tane bir şey ver lan. Yok. Vermiyor.
Abi ben konuşuyormuşum ama sesim kapalıymış.
Yapma ya.
Fark etmedim. Bakmadım hiç ekrana.
Gelmiyor lan. Bu nasıl bir şey?
Hiç değilse destansı atsa iyi ya.
Harbiden ha, hiçbir şey atmıyor baksana. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Dur, bunu almışız. 40 paraya al. Bunu al. Bunu al. Kaç? 341 para oldu. Ha bir tanesini at bari elbisenin ya. Yo ya, inat etti ha. Kafayı tekrar verdi.
Araya dönecek o da güzel abi.
Ya dönecek de 20 paraya dönecek. Kaç oldu? 367 oldu.
Alırız bence.
Ya onu alsak bile yani atması lazım bir elbise ama ya bu kadar UC'ye. 5000 küsür UC. Bilmiyorum yani. Ha elbise attı. Beyazı attı.
Güzel.
Siyahı da alırsak çok iyi.
Belki son saniye verir.
İyi, beyazı aldık. Beyazın kafasını da almıştık. Bir tane tekli vuralım. 376 para oldu. Ya şunu niye verirsin ki? Bunu harbiden niye verirsin yani? Ne oldu, sesi gitti lan. Bir şey oldu. Yani çok saçma ya. Vallahi çok saçma ya. Şu kadar şey yani vermemesi. 380 şuraya bak. Paso şey atıyor ya. Grafit atıyor. Grafiti gerçekten ne işe yarıyor şu oyunda hiç anlamış değilim. Vallahi billahi anlamış değilim. 390.
Hadi ver be.
Yok ya, sanmam. Grafiti verecek. Şimdi onu verecek.
Abi ekstraları aldın mı abi?
Aldım. 400 müydü 450 para mıydı?
Bakalım hemen. 450.
Hadi UC bitti. İyi mi? Ver bakayım bir tane taktik.
3 tekli 2 onlu.
3 tekli. Geçti mi bassak acaba ya?
Ya tekleri işte direkt bas abi.
2, 3, bir tane onlu. Vermez ya. 450 para birikecek mi ki? O da var ya. Hiç birikecek gibi durmuyor. Para da birikecek gibi durmuyor.
Şu destansıyı gene atsa o saçı 40 oradan geliyor.
Yani bir kere atsan. Şunu bile atsa 20 gelecek de yok. Hep saçma sapan şey atıyor ya. Vallahi billahi bu ne kadar zor bir şeymiş şu elbise. Ama istediğim birini verdi en azından da. Öbürünü verseydi iyiydi. Ha böyle bir bir de iyi bak. En azından 10 para 10 para iyidir. Kaç olduk? 415.
Bug'a girdi herhalde. İnat etti, vermeyecek. Görüyorsun değil mi? Vermiyor.
Yaptığı ayıp ya. Popülerliği ne yapalım?
Vallahi ayıp ya. Harbiden ayıp ya.
Esnan saat.
Harbiden ya, bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz. Şuraya bak. Yani vermemek için elinden geleni yapıyor şu an ha. Yuh ya. Şuraya bak. Farkında mısın? Şu an vermemek için elinden geleni yapıyor. Nereden nereye atlattı ha? Şuraya bak. 450 parayı bile tamamlatmıyor ya şu kadar UC'ye.
Bari tekliden verse ya.
Hele şükür ya. Hele şükür ya.
Hele
450 para oldu herhalde. Aynen.
oldu abi oldu sonunda.
Vallahi billahi. Şu 215'te basalım da bari.
Bir daha bir çıkıyormuş set.
Yok be, hayatta çıkmaz o. Ölse çıkmaz. Ben inanmıyorum çıkacağına. Hayatta vermez bunu o direkt öyle. Hadi son iki. Kafaya atmasaydı var ya, alamıyorduk ha.
Son saniye yaptı yapacağını.
Yaptı yaptı aynen. <laughs>
Sonunda.
Sonunda. Aynen sonunda bence de. 7. 6'ya ne alalım? Şunu alalım. 1'e de bunu mu veriyor? Bunu ne yapacağım ya?
Bire hiçbir şey gelmiyor abi.
Yani en azından şuraya şöyle diyelim. Bakayım. Heh, sonunda ya.
Of, çok iyi.
Harbiden sonunda. Evet. Tamam, bu çanta kalsın ya, bu değil de. Bu mu kalsın? Bu kalsın.
Bence buraya da bunu alalım. Değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten zor bir sandık. Ortalama 7-7.5K, 7.5K gibi bir UC'ye iki elbiseyi de alabildik. Siyah elbiseyi gördüğünüz gibi direkt vermedi. Beyazı şansımıza vermiş oldu, yoksa onu da alamayacaktık. Ben siyahı atsaydı daha çok mutlu olurdum. Ben siyahı almak için basmıştım ama beyaz elbise de harika gerçekten. Herkese tavsiye ederim imkanı olan. İnşallah Allah gönlünüzce sizlere daha daha güzellerini nasip etsin. Bana 7.5K'ya çıktı. İnşallah size günün ilki 10'a çıkar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. İyi izlemeniz olsun. Teşekkür ederim.